Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Evet, sabah uyandık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlayacağız.
Evet.
Beraber Ali Bey'le.
Aha. Ee, tabii kış günü dışlarda videolar yapıyorduk daha önce sizler için. Ama hava soğuk olduğu için hem dedik bir e, farklılık olsun. Köy evimizde köy kahvaltısı hazırlayacağız.
Evet.
Hamide Hanım'la kahvaltı yapacağız. Ondan sonra keçilere falan bakacağız. Ee, günlük video yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben aşağıdan size e, ceviz getireyim Hamide Hanım. Ceviz, ceviz kıralım.
Evet. Sen kedilerin ekmeğini vereceksin.
He, evet, kedilerin mamasını vereceğim.
Aynen. Ben de mayalı hamuru yoğurmuştum. Onu pişireyim şimdi.
Evet, senin bir mayalı hamurunu bakalım. Ee, benim doğruya verdiğim kabak. He, hamurun biraz çökmüş mü Hamide Hanım?
E, tabii içerisi hep pop poplu enmiş.
He, pohpohlu yenmiş hamurun. Şurada akşam kabak doğradım ben. Biliyorsunuz bizim bahçemizde büyük büyük kabaklarımız vardı. O kabaktan bir kısım kabak doğradım. Onu yapacağız. Daha sonra kendi zeytinimizden zeytinimiz vardı. Zeytin koydun galiba değil mi Hamide Hanım bir tabağa?
Evet, koydum.
Ha, evet. Zeytin burada. Evet arkadaşlar, e, kedileri kedilerin mamasını verelim. Ve aşağıdan ceviz e, alıp gelin. Hamide Hanım, kedi mamamız alt katta mıydı?
He.
Tamam. Ben kedilere o mamadan vereyim. Gel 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 gel. Pis, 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 pis. Amanın benim kızlarıma. Bir dön. Gel. Gel kızım. Gelin bakalım. Evet, şimdi kedilerime. Oley. <laughs> Evet, önce bunları besleyeceğiz. Sonra Ne yaptın kızım? Evet arkadaşlar. Hamide Hanım bunların mamasını hazırlamıştı. Artık güzel bir bunlar kahvaltısını yapsın. Keçilerin yoncasını da Hamide Hanım dökmüşmüş daha önce. Keçilerim de kahvaltısını yapıyorlar. Şimdi ben ceviz götürecektim arkadaşlar. Cevizimizi de aldık mı? Evet, benim burası araba garajı ve depo. Şurada cevizim var. Tabii bu sene cevizi biraz fazla aldık. Bakın. Bunun içinde çetin ceviz var, karışık. Birazını Hamide Hanım'ın babası verdi. Birazını komşular verdi hediye olarak. Birazını parayla aldık. Toplam yirmi yirmi beş kilo cevizimiz oldu. Tabii biz bunu taze taze kırıyoruz değerli arkadaşlar. Ee, yani kırıp cam kavanoza koyup tüketmiyoruz da e, böyle iki gün filan bir gün yiyecek kadar kırıyoruz. Daha ertesi gün yine. Yani neden böyle yapıyoruz değerli arkadaşlar?
Eskiden büyüklerimizden gördüğümüz ceviz kabuğunda ee, daha güzel olurmuş. Yani onu denedim zaten ben, kırdım. Bir kavanoza koydum. Bir hafta on gün durdu orada. Ama aynı kabuğundan tazecik kırdım yeni. Yeni kırdığımla kavanozu koyduğum farklı arkadaşlar. O yüzden e, taze taze kırıp yiyoruz. Hamide Hanım, ben cevizi getirdim. Yalnız bunu ben dışta üşüyeceğim diye burada odun üstünde kırsam olur mu? Yoksa sen izin vermezsen dışta kıracağım soğukta.
Buyur hadi.
<laughs> Evet, Hamide Hanım izin verdi içeride kırmamı. Çünkü evimi batırıyorsun diyor. E, tabii haklı o da. Cevize e, böyle odunu vurdukça kabukları fırlama, yani fırlayabiliyor. Onun için evin içi çok çabuk batıyor. Hamide Hanım'ın evine batırmak yok. Şimdi ben bunu sofra bezi hemen de mi kırayım? Evet, cevizlerimi kırayım burada yavaş yavaş. Evet, bizim cevizler çok azıcık nemlenmiş yine Hamide Hanım. Biz bu e, ceviz çuvalını Havalar biraz yağışlı gitti ya. Sobanın yanına mı getirsek Hamide Hanım? Bir ara kahvaltımızı yaptıktan sonra bakalım. Azıcık nem bozabilir bunu. Maşallah Hamide Hanım, ilk ekmeği pişirdin. Evet, sıcacık. Bunun üstünün tereyağını koydun mu?
Şöyle geçimizin tereyağından koyalım.
Maşallah. He, evet, keçilerimizden yapmıştın değil mi bu tereyağını?
Evet.
Evet, şimdi or- orada yavaş yavaş eriyecek.
Bu Ali dedenin. Bunu Ali dede yiyecek.
Evet, bu benim ekmekmiş arkadaşlar. Şu peynir de keçilerimizin peynirindendi. Zeytinimiz şu anda burada daha olmadı ama Denizli'deki binamızın önünde üç tane zeytin ağacımız var. Zeytinimiz oradan. Peynirimiz keçilerden, tereyağı keçilerden. Sadece ekmeğin ununu değirmenden aldık bu unu. Kendi unumuz bitti. Cevizimizi de kırdım. Biraz daha var kırılacak. Evet, Hamide Hanım'ın
Ayva reçelimiz.
kendi eliyle yaptığı ayva reçeli de var. Yani anlat, şunu anlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Köy yerde biraz daha ekonomik yaşayabilme şansı var köyde yaşarsak. Niye? İşte yumurtamız, gerçi bizim tavuğumuz yok ama yumurtayı kendi tavuğumuzdan ki peyniri, tereyağı gibi, yoğurt gibi grubu e, keçimizlerimizden yaparsak, işte bu da kendi bahçemizdeki ayva ağaçları küçük. Komşular vermişti ayvayı. Ondan reçel yaptık. Yani daha az maliyetle yaşayabiliriz köy yerde. Yani çoğu şeyi kendimiz üreterek.
Evet Hamide Hanım, ben acıktım ya. Nasıl olsa benim ekmeğim pişti.
Acıktım. Pişti. Sen yiyebilirsin.
Ama seni beklesem daha iyi olur.
Ben de acıktım.
İkimiz, ikimiz beraber. <laughs> Tabii ben yedim mi sen de yiyeceksin.
Başlayabilirsin.
Evet.
Benim ekmeğim doluyor.
Çayımız da sobada. Tüpsüz. Onu biraz önce söylemeye unuttum. Odunla ısıda kullandığımız sobanın üstünde de çayımızı pişirirsek tüpten de tasarruf etmiş oluruz. Evet. Şimdi keçilerime ılık su dolduruyorum. Çünkü havalar çok soğuk. Biraz sıcak su ile e, soğuk suyu karış, karıştırarak ılık su vereceğim arkadaşlar. Çünkü havalarım çok soğuk. Cingöz nereye girdin? Evet, Cingöz biraz önce mamasını yediler. Alev. Gel kızım. Gel. Gel bakalım. Hadi sıcak su geldi. Gofret. Hadi bakalım. Minnak gel kızım. Şimdi oyun zamanı değil. Bak e, çadırınız suyu suyu <laughs> Gofret. Arkadaşlar buraya gece kar yağmıştı. Su naylonun üstünü gölet olmuş. Şimdi bunu benim aktarmam lazım.
Bahçe keyfi yapacak mısınız? Hadi bakalım. Güneş varken biraz bahçede dolaştırayım ben bunları. Boşuna camdan bakma. Hamide Hanım yukarıda. Camdan içeriye bakıp onları görmek istiyorlar. Gofret küçükken çıkabiliyordum masaya ama <laughs> evet büyüyünce de çıkabiliyormuş. Hadi Gofret gel bakalım bir. Oğlum. Tamam tamam, orada inmeden sevebilirim ben sana. İnmek yok. Hadi kalk yukarı. Bak bak bak. Hadi bakalım. Ama su içmeyeceksin canım. Ben sizi var ya bu dalı böyle koyuverem. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bunları gütmeye gidemeyeceğim bugün. Çünkü her yer çok ıslak. Tabii bunlar her gün dışı çıkmaya alışkın olduğu için gezmek isteyecekler. Evimizin bahçesinde. Gofret nereye çıktın?
<laughs> Evet. Gofretin. İşiniz gücünüz zararlık, ziyankarlık. Ana, çiçeği yedi. Hayır, hayır, hayır. Hadi bakalım aşağı. Hayır. <laughs> Dışa, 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 dışa. Kapıyı açık bırakınca. Hamide Hanım, senin oğlan yukarıya çıkmaya kalkmış. Ben kapının o açık olduğunu unuttum.
Ha.
Senin çiçeklerden de yemeye başlamış. Ama bu ağaçları kurutacak bu boynuz kaşırken. Bak ne yapıyor ağacı.
Koflet. Bunu hapse alırlar.
<laughs> Ama bağırır ki. Bir deneyeyim mi?
Zararlık verenler hapse. Koflet. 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 Şşt, şşt. Koflet gel oğlum.
Bak bak bak.
Koflet.
Babaannen elinde ne var Kofret? Hadi gelin bakalım ağıla gidelim. Minnak gel kızım. Haydi bakalım. Evet, oynamaktan suyunu içememişlerdi ama evet, su ılık su olunca içiyorlar artık.
Tamam.
Minna, sen benim her yerlere neden batırdın? Ha? Bak gel bak. Tavşanım bak.
Hamide Hanım, onun sev sevme şekli öyle.
Sen, sen.
Çünkü önüne gelip bir iki ayak dikeliyor. İki ayak üstü.
Kalk bakayım, ayağa kalk ayağa. Gofret ayağa kalk bir.
Bak.
Aferin oğluma. <laughs> Bir denedir bu. Tabii oğlumu ödül bu hindi.
Ama kızlarıma da ver. Sadece oğlanı değil. Bak burada tavşan kızım var. Onu da vereceğim.
Akız pek yanaşmaya bak. Gel ağılda gören dur dedi.
Hadi bakalım.
Abo ağıldı. Tekrar kestiğine.
Bunlar suyunu içti. Onların kapısını kapatalım mı?
Kapatalım. Anne rezil ediyor mu bu?
Ee, ayıralım biraz sonra. Şey, kabağını yesin. Rezil ediyor. O artık ben erkek oldum sendromlarında şu anda.
Maşallah dalları bitirmişler.
Şey, bu dalı çok seviyorlar Hamide Hanım.
Bu şey sarıçam dalıydı bu.
Bu sarıçam mıydı?
Hı hı. Orada kalanlar az.
Hayır gofret, öyle yapma. Hamide Hanım, gofreti ayıralım. Annesine boyunu uzatıyor. Ak kız gel kızım. Gel.
Süpürmelim bunlar bunları.
Süpürelim. Gofret, şimdi sana odanı alayım oğlum ben.
Gerek yok. Gel.
Aferin oğluma.
Evet değerli arkadaşlar. <laughs>
Koçuma.
Hamide Hanım bir daha yap öyle.
Aferin koçuma.
Aferin oğluma.
Hadi bir daha yap anne. Hadi bir ellere. Eller ver oğlum.
Evet değerli arkadaşlar.
Hadi oğlum eller ver.
Kahvaltımızı yaptık. Keçilerimizin kahvaltısını yaptırdık.
Elleri ver. Hadi. Hop.
Kedilerimizi besledik.
Hadi.
Keçilerimizle beraber keyfimizi de yaptık.
Hadi anne. Aferin oğluma. Ya öpeyim ben. Öpeyim.
Bu videomu burada sonlandırıyorum. Değerli arkadaşlarım, bir dahaki videoda görüşürüz. Değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız, like atarsanız, yorum yazarsanız çok memnun olurum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.